Namaz kılmayanlar, ehemmiyet vermeyenler 12 tane keskin viraja tabi olacak. Bunların üçü dünyada. Nedir dünyada olanlar? Kazancı bereketsiz olur. İstediği kadar para kazansın, beti bereketi olmaz. Yediğinin içtiğinin de aldığının da beti bereketi olmaz. Evinde huzuru olmaz. İkincisi bu çok ağır işte. Çünkü çok hadislerde var. Diğer amelleri de makbul olmaz. 5 vakit namaz kılmayan bir adamın diğer yaptığı ameller de tehlikede. Yani kabul olurdu belki ama öyle diyelim. Kabul olur ama belki de kamil derecesine çıkmaz. Öyle hadis-i şerif böyle. Ve insanlar arasında çok da sevilmez. İnsanlar derken fasık, münafık, kafirleri söylemiyorum. Müslümanlar arasında da çokça sevilmez. Çünkü bizi kimin sevmesi lazım en çok? Müslümanların. Beni bir kafir çok sevmese de ben bundan mutlu olurum yani. Çünkü benim sözüm ona zarar veriyor olması lazım. Bir münafık beni çok sevmeyi versin. Çok da önemli değil yani. Ama Müslümanlar beni sevsin. Çünkü yarın iyiliğim ahirette bununla ölçülecek. Üç tanesi de ölüm anında başına gelecek. Aç olarak, aç ve susuz olarak. Birincisi aç, ikincisi susuz olarak ruhu alınacak. Çünkü ölüm anında yaşadığın hararet kadar büyük bir hararet asla yok. Şeytan elinde bir kapla gelecek ölüm anında. Hararetten yanmışsın. O yüzden derler ölünün ağzına şöyle pamukla su serpin. Şöyle su gelsin acık serinlesin diye. Eskilerin adetidir bu. Dini bir adet değil. Bunu bildiği için bizim eski büyüklerimiz, dedelerimiz ölüm anında zekerattaki kişiye pamukla böyle su, çünkü yutamaz onu, acık böyle diline serpiştirirlerdi. Şeytan gelecek bir kapla, çok susamışsın, yanıyorsun. Sen diyecek Allah ikidir de ben sana böyle serin bir şerbet içireceğim diyecek. O anın paniği, zaten ilim de yok, ibadetler de eksik. Şeytana paçayı kaptırabileceğin en büyük an o an. Üçüncüsü canı da kolay kolay çıkmaz. Zor çıkar yani. Ruhu zor alınır onun. Azap ede ede alınır. Namaz bu kadar önemli işte. Üçüncüsü de kabirde olacak. Sorgu melekleri çok sert davranacak namaz kılmayan ya da namazda tembellik yapana. İkincisi kabri karanlık olacak. Namaz yok ki aydın. Üçüncüsü de kabri onu daraltacak. Sıkacak böyle. Çünkü Efendimiz ne buyuruyor? Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir yahut cehennem çukurundan bir çukur. Allah bizim kabrimizi cennet bahçesinden bir bahçe eylesin. Dördüncü bölüm, son üç taneyi de kıyamette karşılaşacağız. Hesabı şiddetli olur. Azarlana azarlana hesaba çeker. Ve Allah o namaz kılmayana, namazda tembellik yapana gadaplı, sert konuşur. Öfkeli konuşur. Üçüncüsü cehennem azabına da müstahak kılır.